Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Mourinho Galibiyet Turu'nda 3. akşamı oynuyoruz. İlk akşam 1-2-3'ü geçtik. İkinci akşam 4-5-6. Şehirleri geçtik. 4-5-6. Rakipleri geçtik. Şu an 3. akşamdayız. 7-8-9'a başlıyoruz. 7. takım gördüğünüz gibi arkadaşlar Kings Road. Hemen baktığımızda Mourinho'nun tarihinde 16 Nisan 2017'de karşılaşmış. Mourinho'nun takımı Kings Road'u 2-0 yenmiş. Kings Road'un içerisine baktığımızda gördüğümüz takım arkadaşlar Antonio Conte liderliğinde. Şöyle bakıyorsunuz. Diego Costa, Pedro, Eden Hazard, Victor Moses, David Luiz. Evet arkadaşlar, bu rakip gördüğünüz gibi İngiltere'de, Manchester'dan geliyor. Arkadaşlar Chelsea ile oynuyoruz. Zor bir rakip olacak. Yalnız ben bu maçları biliyorsunuz gece oynuyorum ve şu an gece gün dönümüne çok az var. Ben maça başladıktan sonra maç bir an kopabilir. Bağlantı kopabilir çünkü gün dönümü olacak. Ama açıkçası yani bir 15 dakika bile olsun beklemek istemiyorum. En azından şu gün dönümünde bakalım ne olacak. Merak ediyorum. Şimdi oyna diyorum ve maça başlayacağız. Bu arada maça başlamadan önce hemen rakibin 11'ine şöyle bir bakalım. Hatta biz konuşurken eğer gün dönümü olursa zaten bağlantı kopup gelecek. Öyle başlarız. Şimdi arkadaşlar üçlü defans DC özelliği var. Önlerinde çift DMC var. Bu şu ana kadarki oyun yapılarında hiçbirinde böyle değildi. Biliyorsunuz işte dörtlü beşli defanslar falan bu tipteydi. Ama bu sefer 3 DC önünde çift DMC ki bu DMC'ler de işte biri Matic, diğeri Kante. DMC, MC özellikli ve oyun kurucu. Şu ana kadarki arkadaşlarla konuştuğumuzda hani işte 7. maçta pek çoğunu maçı kaybettiklerini ifade etmişlerdi. Sizin yorumlarınızda okuduğum gibi ilk iki maç için videonun altında belirtmiştiniz. Sebebi bu arkadaşlar. 2 DMC, MC özellikli, ikisinin de oyun kurucu özelliği var ve 3 DC'ye yaslanmış durumdalar. Dolayısıyla ortadan girmek imkansız gibi. Yani AMC'yi etkisiz hale getirecek iki süper yetenek var. İki çift DMC. Solda ve sağda ML ve MR var. ML gördüğünüz gibi arkadaşlar DC, DL, ML özellikli. Sağlam. Sağ tarafta eski Fenerbahçe'den hatırlarsınız. <laughs> Victor Moses oynuyor Chelsea'de. Şimdi arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi MR, AMR özellikli, bu da sağlam. Yani orta göbek sağlam ve buna destek verecek olan sol ve sağ kanatlar da çok çok iyi. Önlerinde çift AMC oynatıyor.
Eğer sizin takımınızda DMC yoksa ezip geçecek. Çünkü AMC artı ST özelliği de var. Eden Hazard'ı bilirsiniz. Yani normalde bilirsiniz. Pedro aynı şekilde, o da çok sağlam bir oyuncu. AMC, AML, AMR, yani üçü de çok üstün yetenekler. Hani 3 forvet tarafı da var. Dolayısıyla karşıda rakip sahanın sadece AMC'sinde değil, solunda, sağında, her yerinde oynayacak ve gizli forvet özelliğiyle uzaktan indirecek bir eleman. Çok, çok tehlikeli. Önlerinde oynayan Diego Costa ST, o da güzel. Dolayısıyla arkadaşlar yani defansı çok sağlam, forveti çok sağlam. Büyük olasılıkla uzun toplarla geçiyor. Kanatlardan oynuyor olabilir. Bilmiyorum, şu ana kadar hiç maçı kaybetmedim. Şu ana kadar bir tane gol yemedim bu turnuvada. Fakat bu maçtan açıkçası endişe duyuyorum. Ve bu maçta ben de şu şekilde bir 11 ile karşılamaya çalışacağım. <laughs> Şu ana kadar geldiğim 11 arkadaşlar. Yani bir sıkıntı yok. Aynı maçla, aynı taktikle başlayacağım. Maestro Serkan şunları biraz daha yakında. Şunları çok hafif biraz kenara çektim. Yani çok hafif kenara çektim. Kelaliço'nun ML özelliği var. Biraz Victor Moses'i onun sağ kanadını biraz durdurabilsin. Maestro Serkan MR özelliği de olması sebebiyle belki biraz daha Sarı Fırtına'ya destek verir sağ taraftan diye umutluyum. Yani orta alanın solu ve sağı yaslamaya çalışıyorum. Canbaz kendi kanadında oynayacak. Sarı Fırtına kendi kanadında oynayacak. Taktiklerde her iki kanattan ama bu sefer savunma oynatacağım arkadaşlar. Yani rakip gelsin üstüme, ben iki kanattan hücuma geçeceğim. Bir de gördüğünüz gibi rakip 100 civarında, 96 civarında. Ben 75'lerdeyim seviye olarak. Otomatikman yani 20-25 puanlık bir dezavantajım var. Gerçi şu ana kadar gördüğünüz gibi ilk iki videoda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tüm maçlarda gittikçe arttı. 70'lerden 80, 90, bir önceki oyundaki maçlarda yine aynı şekilde 93'lere karşı yarışmıştık. Şimdi bu sefer 96 yüzlere geldik. Sıkıntı. Şimdi arkadaşlar forvetsiz oynanmayacağı için forveti koyuyorum. Ama 3 DM, 3 DC önlerinde 2 DMC varken Ergun Plak nasıl iş yapacak merak ediyorum. Ergun Plak'ın özellikleri bu şekilde. Elinden geleni yapacaktır. Sarı Fırtına'yı biliyorsunuz zaten. Canmaz sağdan. Maestro Serkan'ın dezavantajı defansının iyi olmaması. Defans özelliklerinin, savunmasının iyi olmaması. Ama şu an MR özelliğiyle destek verebilecek tek oyuncu.
Başka MRM yok mu? Şu an ilk 11'e girebilecek gibi değil. Peki bu maça başlarken B planım yok mu? Var. Nasıl var? Ergun Plak'ı çıkartıp bir önceki oyunda almış olduğum 6 yıldızlı şu oyuncu var. Hani bu turnuvada kazanmış olduğum bu oyuncu var. Bunu oyuna sokabilirim AMC, AMR özelliğiyle. Sarı fırtınayı ortaya çekip bu oyuncuyu, Balyoz'u, adına Balyoz dedim. Balyoz Bilal. Bunu alıp sağ kanada koyabilirim. Veya orta alana, yani işte pozisyona göre bunu oyuna alabilirim. Karşı tarafın çift EMC'si var. Ne yapacak bu AMC diyebilirsiniz. Şu an yapacak çok bir şey yok. Aralarından sıyrılmam gerekiyor. Kanatlardan oynamaya devam edeceğim. Taktiklerde gördüğünüz gibi her iki kanattan. Pas atma şeklim karışık. Bunu kısa pasa çekmedim. Çekmeyeceğim. Kontratağa zorluyorum. Kontratak benim tek kurtuluş yolum olabilir. Offside taktiği uyguluyorum. Çok yani defanstaki özellikler arkadaşlar, bir önceki maçlarda gördünüz. Defanstan çıkan özellikler, Damper Davut olsun, Kapan Cemil olsun, çatır çatır golleri attılar. İleride çoğalmak bana gol getirebilecek bir özellik. O yüzden ileri oklarını hiçbir şekilde geriye çekmiyorum. En azından bu şekilde başlayacağım. Şu ana kadar oyunda hiç yenilmedim. Zaten gol de yemedim. Yani bir tane golüm yok yenilmiş olan. Bu maç belki bir kırılma noktası olabilir. Belki ilk kez golle tanışabilirim. Yediğim anlamda kendi kalemde. Bu maç öncesinde arkadaşlar takım formu falan çok çok iyi. Her şeyi yükselttim. Şu an bir sıkıntım olmaması lazım. Hatta şu an gün dönümüne de girdik. Açıkçası bir restart olabilir diye bekledim. Olmadı. Dur bakalım. Belki maç esnasında gerçekleşebilir. Şu an 4 gün sonra bitiyor. 6'ya 9. Evet. Başlayalım bakalım. Evet. Dediğim gibi heyecanlıyım. B planım var mı dedim. Evet. Oyuna alabileceğim oyuncuları gördünüz kenarda. Başlatıyorum. 75'e 96. Gelsin bakalım. Maç başladı. Savunmayı almıştım dediğim gibi taktiklerde. Her iki kanattan bakalım ne olacak. Oldukça kanatları açtım. Rakip bu şekilde. Hemen topa sahip olmalı. Şu ana kadar verdiğim topa sahip olma bonusunu bu maçta da devam ettireceğim arkadaşlar. Ve başladık. Taraftar. Teşekkürler Ömer. Gecenin bir vakti. <laughs> Dediğim gibi.
Evet, rakip geliyor. Evet. Kenardan sarı fırtınayla ilk hatamızı gerçek. Oh, çok güzel. Bu gol çok çok iyi. Evet. Yani dediğim gibi çok endişeli başladım. Kontrataklarla inşallah işi bitirebiliriz diye düşünüyorum. Rakibin şu şekildeki forvet anlayışına şu ana kadar gördüğünüz yapıyla cevap verdim. Bakalım, çok hızlı paslaşmalar yapıyorlar. Evet. Serkan Kelaliço'ya verdi. Kelaliço ortadan geriye ver. Evet, emin oynuyoruz arkadaşlar. Şimdilik güzel bakalım. Dediğim gibi bu 7. maç turnuvada. Açıkçası beni korkutan bir maç. Yani şu ana kadar iyi geldik. Zaten hani oh güzel. Pedro'yu, hatta iki oyuncuyu birden aslında. 10 numara da vardı orada. Eden Hazard, her ikisi, yani iki AMC'yi offside'e düşürmüş olduk. Güzel. Evet. Ergun Plak bakalım ne kadar dayanacak. Şu an iyi topu sürdü. AMC özelliği de var biliyorsunuz. Evet, ortadan vuruş geçerli olmadı ama ilk golü atmış olmak güzel. Evet, korner kullanıyoruz. Defans çok kalabalık. Yani 3 DC önlerinde 2 DMC ve DMC'lerdeki oyun kurucu özelliği golle buluşacak oyuncuya çok iyi ara pası atmasını sağlıyor sistemde. Evet, şu an Canbaz sağdan ilerliyor. Soldan ilerliyor pardon. İlerleyebilecek mi? Hadi bakalım. Güzel bir orta çıkarsa. Çıkarttı. Evet. Şimdilik oyuncular güzel. Sarı Fırtına 7.8. 8'e çıkarttı. Evet. Gördüğünüz gibi ortadan çok iyi ilerliyor. Ben de güzel savunmayla biraz tutmaya çalışıyorum. Evet. Cambaz orada arkadaşlar. Bakın sol kanatta ama defansta nasıl yardıma geliyor. İyi, güzel. Oyunun ilerleyen dakikalarında bir şeyler daha yapacağız bakalım. Şu an Kara Murat. Kara Murat'ın en sevdiğim özelliği DC, DMC, MC üçünün bir arada olması ve ben şu an onu tam orta göbekte 4 numarada oynatıyorum. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla o 3 DC'nin önünde bir 4 DC yapmış gibiyim. Hemen topa sahip olma bonusuyla devam ediyorum. Panzer Faruk'ta yorulma belirtileri hemen onun önünde.
Evet, bakalım kanatlardan devam edebilecek miyiz? İlk yarı 44. dakika. Sistem göstermiyor ama şu an önemli anlar. Evet, ilk yarı bitti. İstatistiklerde 50-50. Şu ana kadar hep oyuna hakim olan bendim ama dediğim gördüğünüz gibi bu maçta biraz geriye çekildik. Ama bunun arkadaşlar hani çok iyi gol atıp çatır çatır yenmeye çalışmıyorum. Şu an 1-0 olsun benim olsun. Bu niyetteyim. O yüzden takımı savunmada oynatıyorum ki gördüğünüz ne kadar hızlı çıktığını. Orta alanı alabileceğim bir sansarım var. Hani defansif özelliğiyle öne çıkan. Ama diğer tarafta gördüğünüz o tekrar bağlanıyor dedi. Evet, size bahsetmiş olduğum gün değişimi herhalde şu an o şekilde oluyor. Ama şu an maç oynanıyor. Bağlantı hatası gelecek. Bu arada maçı bitirmesin de. Dediğim gibi dayanamadım arkadaşlar. Gecenin bir vakti ve ciddi ciddi gün dönümü yapıyor. Benim maç ne oldu bu arada? Devam ediyor. Evet. En azından görmüş olduk. Bakalım dakika atlattı mı? 53. dakika. Çok iyi. Hemen topa sahip olmaya devam edelim. Kelaliço soldan ilerliyor. Cambaz'a verdi. Duvar Necmi defans. Çok iyi. Çok iyi. Kanatlarda boşluğu var rakibin. Evet. Panzer Faruk <laughs> orta alandan geldin. Aferin sana. Kenarlardan boşluğu var arkadaşlar. Yani orta alan çünkü çok dolu. Oradan çok kötü, çok kötü, çok kötü. Oh, güzel. 4 numara. Gördüğünüz gibi eleman koydu. Şimdi arkadaşlar Ergun Plan yerine Balyoz'u alıyorum. AMC pozisyonunda. Rakibin çıkmasını engellemek için yapıyorum bunu arkadaşlar. AMC olarak çok iyi bir iş yapmayabilir ama dediğim gibi orada iki DMC'nin oyuna orta sahaya müdahalesine engel olmaya çalışıyorum. Hatta DMC'yi mümkün olan en çok geriye koymaya çalışıyorum. Ve bu yeni oyuncunun yani Balyoz Bilal'in defansif özellikleri de savunma özellikleri de 80'lerde. Dolayısıyla orta alanda basabilir. Top çalar, bir şey yapar. Çok hızlı geliyor. Evet, iyi engellendi. Gördüğünüz gibi tekrar ortayla geliyor. 71. dakika.
Çok kötü. Bir daha vurabilir. Ah. Victor Moses. Gördünüz, uzaktan vuruşu da vardı. Şu an 1-1 berabere. İnşallah uzatmaya girmeyiz. Durun bakalım. Evet. Sarı Fırtına oradan atar. Oradan atar. Çok güzel geldin. Önünü kapattılar. Hadi bonus gelmedi hala. Evet. 76. dakika. 1-1 berabere. Şu an yorulma belirtileri de var. Diğer oyuncularda da. Maestro Serkan'ın yerine Sansar'ı alıyorum. Hemen topa sahip olmaya devam edelim. Sarı Fırtına, hadi yavrum, hadi güzelim. Hadi geldin o kadar. 79 var Necmi. Tekrar Sarı Fırtına'ya. Bir daha. Çok güzel, çok güzel. Bunu atarsın balyozum. Hadi kurtar beni. Çok güzel. Aferin sana. Aferin. Çok güzel. Evet. Tamam arkadaşlar. Bu iş biter. Elhamdülillah. 81. dakika. Çok iyi. Çok çok iyi. İnşallah 7. maçta golle tanıştık. Yediğimiz tek golle şu ana kadar. Evet, çok güzel. Sansar Sabri'nin güzel bir panzer farkı. Evet, dolaştırın topu. Girmeyin fazla. Kelaliço çok güzel. Soldan ilerliyoruz. Balyoz Bilal. O iyi. AMR özelliği de var. AMR, AMC özelliği. Oo! Mükemmel, mükemmel. Sarı Fırtına ile çok iyi yer değiştirdiler. Evet. Evet. 3-1. Maç bitti arkadaşlar. 7. kapıyı da açtık. 7. şehri geçtik. Çok güzel. Şu rakibe karşı çok çok iyi. Oh. Üzerimden büyük bir yük kalktı resmen. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Kelaliço. Sansar Sabri 6.5 10 dakika girdi. 6.5 olsun. O taraftan bir şey olmadı. Sarı Fırtına 9.5 ile en iyi oyuncu ödülünü kazandı diyebilirim. Maestro Serkan sonradan girdi 6.9. Neredesin? Balyoz Bilal 8.4. 28 dakika oynayıp 8.4 aldı. Evet, biraz önce göstermiştim. Çok iyi başardı. Evet, teşekkürümü gönderiyorum. Ve arkadaşlar şu 6, 8, 8 yıldızlı oyuncu MC, AMC kimmiş bakalım. İnşallah gençtir. 19 yaşında kiralık. Çok güzel. Hemen kadroya bakıyorum.
Pardon. 19 yaşında 140'lık. Şimdi arkadaşlar bir sonraki tur çok çok daha etkili olacak. 1.91 boy, 87 kilo, sol ayaklı. Arkadaşlar ben bunu almak istiyorum. Yani bu tur için 140'lık bir oyuncu MC'ye koyduğum zaman çok çok iyi iş yapar. İmzalayacağım. Tabii imzalayamayacağım. Ya. Şimdi bir oyuncuyu göndermem lazım buradan. Takımın ortalamasını yükseltiyorum. Seviye yükselecek. Şu an kullanmadığım Sincap'ım var, Zagon var, birlik oyuncular. Hani biraz daha yaşlı olan, en yaşlı olan Zago. Zago'yu göndereceğim. 30 yaşında. Yani ben bunun gibi birlik oyuncuyu bulamam. Bir de o da var. Evet, Zago kalsın takımda. Sincap da aynı şekilde. Ciminli fena değil. Kale Kemal. Şimdi ben bunu ilerleyen dönemde yetiştireceğim diye düşünüyordum. Bombacı tekrar bağlanıyor. Ama birini göndermem lazım. Şimdi yani biraz da yatırım yaptığım oyuncular var. O yüzden de biraz endişeliyim açıkçası. Hangisini göndersem. Şimdi MLMC kamyonu göndereyim arkadaşlar. Oyun kurucu özelliği var ama yeni almış olduğum oyuncular da ML Kelaliço var. Aynı şekilde şu an Kelaliço ile devam edeceğim zaten ve 18 yaşında. Dolayısıyla kamyon bunun işini görür. Yani bunu kamyona gerek almayacak. Bunu gönderiyorum arkadaşlar. Hemen şimdi satıyorum oyuncu temsilcisine. Gönderdim. Kadroda yer açıldı. Şu kiralık oyuncuyu alıyorum. 673 token mı? Yani sadece şu önümüzdeki 6 gün için işime yarayacak arkadaşlar. 673 token'ı ben bu adama vermem. Yani ne yaparsanız yapın yine vermem. Olsa da vermem. Parayla da almam. Tamam, 140'lık mükemmel ama bu maçta işimi görsün kafi. Hemen arkadaşlar bunu takıma, kadroya katıyorum. Kimin yerini alayım? Bu her yere gelir ama şu an Panzer Faruk'un yerine gelecek. Mükemmel yani. MC, AMC, 1.91 sol ayaklı, defansı da ofansı da çok çok iyi. Daha şunu direkt olarak ortaya koyuyorum.
İleri mantığını da veriyorum. Diyebilirsiniz ki ileri mantığa gerek yok. Olabilir. Sizin tercihiniz. Ama ben ileri mantığı veriyorum arkadaşlar. Bu adam çıkıp buradan çatır çatır gol atmalı. Balyozlu AMC'yi alıp onu da verebilirim ama şu an gerek yok. Kenarda dursun. Evet arkadaşlar, güzel bir Gençlik Akademisi niye geldi? Bunlar gelecek zaten arkadaşlar. Çok iyi DC geliyor bu arada. Yani oyuncuyu şöyle bir göstereyim. 62 çift ayaklı, 1.96 boy, 92 kilo. İnşallah çok iyi gelecek. Neyse. Şimdi hemen ikinci maçımıza geçiyorum. Evet arkadaşlar, 7. turu geçtik. 7. kapıyı geçtik. Şimdi